Dizi testlerinden herkese selamlar. Bugün Kardeşlerim dizisinin otuz dokuzuncu bölümüyle ilgili on tane soru inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Birinci soru. Ataman Koleji'ne öğrenci temsilcisi atamak kimin fikridir? Süreniz on saniye. İkinci soru. Doruk okulda hangi sınıfa gitmektedir? Süreniz on saniye. Üçüncü soru. Aybike Berk'i kimden kıskanmaktadır? Süreniz on saniye. Dördüncü soru. Ömer ve Oğulcan pazarda hangi ürünü satmıştır? Süreniz on saniye. Beşinci soru. Ataman Koleji temsilcisi kim seçilmiştir? Süreniz on saniye. Altıncı soru. Orhan'ın oto yıkamacıdan aldığı borç para faiz ile beraber ne kadar olmuştur? Süreniz on saniye. Yedinci soru. Doruk telefonun ekranına hangi resmi koymuştur? Süreniz on saniye. Sekizinci soru. Suzan'ı akşam yemeğine kim davet etmiştir? Süreniz on saniye. Dokuzuncu soru. Aybike'nin Berk'e sevgililer günü hediyesi nedir? Süreniz on saniye.
onuncu soru. Bölümün son dakikalarında Şengül kimden korkmuştur? Süreniz on saniye. Bu testimizin sonuna geldik. Bu ve bu tarz test videoları için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.